Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle buradaki size yeşillikleri tanıtacağız. Gördüğünüz gibi burada farklı türde yeşillikler var. Burada var. Mesela bu yıkık dökük ev var. Çok eski bir ev olmuş olmalı. Kimin olduğunu bilmiyorum ama araştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Gelin. İnin mi? Ya yani arkadaşlar. Kimin olduğunu bilmiyorum. Ama bence oldukça güzel bir ev.
Bu ne ağacı? Hamit Bey.
Hı, bu bilmiyorum.
Armut ağacına benziyor.
Olabilir.
Bak armut var üzerlerinde, gördün mü?
Armut mu?
He, armutları gördün mü? Bak armut bunlar.
Gördüm. Kanalımızın sonuna geldik.
Evet.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Son bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Hı.
Gelin. Gördüğünüz gibi burada bir kale var.
Hı. Evet.
Bu kaleyi kim yaptığını bilmiyorum ama güzel.
Kale. Çok güzelmiş kale.
Eğer siz de babanız da köye giderseniz
Hı. Hı.
araştırın.
Evet.
Yani ev bulursanız videosunu çekin, bana göndermeyi unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
<laughs>